Bu bölümde kısaca kombinatorik problemlerden bahsedeceğim. Ee, basit bir örnek üzerinden. Ee, basit örnekte şu. Elimde dört tane elektron olsun. Ee, bu elektronların biliyorsunuz spinleri var. Spinlerin de iki tane durumu var. Bir yukarı spini var, bir aşağı spin var. Şimdi e, bunların nasıl olduğu dizim, dizilimlere bakalım. Ne olabilir? Dört tane elektronun dördünün de spini yukarıya bakabilir. Bu elektronlar özdeş olduğu için e, sırası da önemli değil. Kaç tane var? Bir tane var. E, bu dizilime de hiç aşağıda spin olmadığı için örneğin omega sıfır diyeceğim. Sonra bir spin aşağı olsun. Bir tane spin aşağı olduğu durum. O zaman ne olabilir? İlk elektronun spini aşağı olabilir. Diğer üçü yukarıya bakabilir. Ee, sonra ne olabilir? İkincisi aşağıya bakabilir. bir, üç ve dört yukarı bakar. Sonra ne olabilir? İşte bunları böyle tek tek yazabilirsiniz. Ne olacak? İşte hepsi yukarı bakar. En sondaki aşağıya bakar. Toplam kaç oldu? dört tane de bu var. Buna da omega bir dedim mesela. Ee, şeye bakarsanız, iki spin aşağı durumuna bakarsanız, yani iki elektronun spini aşağı olsa, o zaman ne olacak? İlk iki tanesi mesela aşağıda, öbür iki tanesi yukarıda. Bu bir dizilim. Ondan sonra birincisi aşağıda, ikincisi yukarıda, üçüncüsü aşağıda, dördüncüsü yukarıda falan. Ondan sonra e, ilki aşağıda, sonra e, iki tane yukarıda, en sonuncusu aşağıda olabilir. Sonra ne olabilir? Baştaki yukarıda, ortadakiler aşağıda, sondaki yukarıda olur. Sonra e, baştaki yukarıda, bir sonraki aşağıda, bir sonraki yukarıda, bir sonraki aşağıda olabilir. Bir de işte bunlar böyle güzel güzel sıraya girmiş olabilir. İkisi yukarı, ikisi aşağı olarak. Şimdi bunları da sayarsanız kaç tane oldu? İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. altı tane İki spini aşağıda dizilim var. Ee, benzer şekilde üç spine bakarsanız üç spin aşağı durumu. Bunda ne olacak? Yine ilkine benzer bir şey. üç tane, bir tane yukarıda. Ondan sonra işte sırayla üşenmeyip yazarsanız bunları ee, başka ne olacak? Ne yapıyordum ben? Aşağıda, aşağıda, pardon, yukarıda, aşağıda, aşağıda, aşağıda. Yine omega bire benzer olarak dört tane oldu. dört tane. Buna da omega üç dedim. Bir de ne olabilir? Hepsi aşağıda olabilir. dört spin. Bunda da bir tane durum var. Hepsi aşağı bakacak işte. Buna da omega dört dersem bir tane buldum. Peki. Ee, bu çok akıllıca olmayan bir şey yaptık. İşte böyle hepsini sırayla dizdik. Şimdi bu toplam e, diziliş sayılarına bakarsam ne olacak? Omega sıfır artı omega bir artı omega iki artı omega üç ne etti? on altı. on altı güzel bir sayı. iki üzeri dört etti. Ne vardı? Elimde dört tane elektron vardı. Bu dört elektronun iki durumu vardı. Bir aşağı bir yukarı. Benzer şeyi yazı turayla da yapabilirsiniz. Yani üç yazı gelme, işte yazı tura atarsınız. Hepsinin yazı gelme dizilimi kaç, dört tane para varsa bir şekilde dizilecek vesaire falan diye. Şimdi bu dizilimlerin olasılığına bakarsanız e, dizilimlerin olma olasılığı ne olacak? İşte omega sıfır için P sıfır dediğiniz şey bir tane dizilim vardı. Olasılıkları büyük P ile göstereceğim. Ne olacak? bir bölü iki üzeri dört olacak. Değil mi?
Neden? Çünkü şey işte on altı vardı. O on altıdan bir tanesi böyle olabiliyor. Omega bir için bakarsam ona da P bir diyeceğim. Ee, kaç tane vardı? dört tane vardı. dört bölü iki üzeri dört olacak. O da neye eşit? bir bölü dörde eşit. Ondan sonra bu da bir bölü on altı diyelim, ayıp olmasın. Benzer şekilde omega ikiye bakarsam bu da P iki olacak. Ee, bundan kaç tane vardı? Omega ikiden ee, altı tane vardı. altı bölü iki üzeri dört. O da bana üç bölü sekiz verecek. Omega üçe bakarsam omega üçün olma olasılığı omega birin olma olasılığıyla aynıydı. Aynı yani. P üç dört bölü iki üzeri dört. O da bir bölü dört. Ee, omega dörtte işte omega dört için bu dörtlü dizilimin olasılığı da bir bölü iki üzeri dört, bir bölü on altı olacak. Peki. Şimdi burada hemen bakıyorum. Ne var? İki tane gözlemim var burada bu sayılardan. Şimdi bunların hepsini toplarsam ne çıkacak? P sıfır, P bir artı P iki artı P üç artı P dört. Bunları toplarsanız bu size bir veriyor. Yani bütün olasılıkların olma olasılığı bir. Yani hiçbir şey olmasa bile bir şeyler olmuş oluyor. En olası durumsa e, hangisi? Burada gördüğünüz gibi en olası durum P iki durum. Yani omega iki dizilimi. Yani iki spin yukarı, iki spin aşağı. Bunlar para olsaydı iki yazı, iki tura olacaktı. Ee, yani olasılığın en büyük olduğu durum. Peki. E, şimdi aynı şeyi n atom için de yapabilirsin. N tane elektron alalım. N tane elektron alırsak ne olacak? Sıfır tane spin yukarı olan durum. Yani ne olacak? Ee, omega sıfır demiştim buna.
Bu basit, bir tane. Şimdi bir tane spin yukarıdaysa, diğer hepsi aşağıdaysa bu omega bir dediğim şey ne olacak? N tane, yani n tane yan yana atom var. O n tane atomdan herhangi biri yukarıda olabilir. O da n olacak. Ee, iki tane spin yukarıda, diğerleri aşağıdaysa ona ne diyeceğim? Omega iki diyeceğim. Şimdi bir tanesinin n taneden bir tanesi olabilir. Geriye kalır n eksi bir tane. Demek ki n çarpı n eksi bir olasılık var. Ee, ama burada sıra önemli değildi. Hani bunlar elektron veya işte ayırt edilemez parçacık olduğu için hangi sırada olduğu önemli değil. Hangi sırada önemli olmadığı için bir ikiye bölmem lazım bunu. Çünkü bu yukarıda da öyle. Ee, şu mesela omega ikiye bakarsam burada, nerede onun resmi? Şurada. Ne olacak? Yani e, <clears throat> şu mu bu, bunlardan hangisinin olduğunu ayırt edemediğim için e, şey arasında bir fark yok burada. Ne denir? E, bu mu yukarıda, bu mu yukarıda, hangisinin fark etmiyor. O yüzden ikiye bölmem gerekiyor orada. Sonra benzer şekilde üç spin yukarı durumuna bakarsam ne olacak? Omega üç. Yine benzer şekilde n tane, bir tanesinin yukarıda olma, n taneden bir tanesi yukarıda olabilir. Geriye kalan n eksi bir taneden bir tanesi yukarı bakabilir. Geriye kalan n eksi iki taneden bir tanesi yukarıya bakabilir. Yine bu e, sayma işini tekrar etmemek için bir ikiye böleceğim. Bir de sonra üçe bölmem gerekecek. Sonra bunu böyle devam ettirebilirim. M parçaya geldiğim zaman, yani M spin yukarı durumuna baktığım zaman omega m bu bana e, şunu verecek. E, yukarıda n faktöriyel olacak. O n faktöriyelden n eksi m faktöriyeli çıkartacağım ki şu yukarıda n çarpı n eksi bir, n eksi iki, n eksi üç, n eksi m'e kadar gitsin. Ondan sonra da bu birkaç kere saydığım ayırt edilemeyen dizimleri de e, çıkartmak için bir de m faktöriyele böleceğim. Buna e, n'nin m'li kombinasyon deniyor.
Bu karşımıza sıkça çıkacak. Bu ikili sistemler için. Ee, yani bir hatırlatma, liseden hatırlarsanız eğer bu e, elektronların isimleri cisimleri olsaydı, birbirinden ayırt edilebilir olsaydı ve bunların sırası önemli olsaydı o zaman kombinasyon almayacaktınız, permütasyon yapacaktınız. Permütasyon yaptığınız zaman da şu aşağıdaki n faktöriyel olmayacaktı orada.